Merhaba arkadaşlar.
İsmail Minecraft'ta.
Ben sorayım. Merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Yanımda Emircan var. Bugün Minecraft oynayacağız ama birinci yeni oynayacağız. Ama bunu yeni yüklemedik. Aramdayız. İsmail'deyiz.
Bunun adı İsmail Minecraft'ta. Yeni sezon, dil, yeni seri. Yeni serimizin ismi İsmail Minecraft'ta. Öyle değil mi İsmail?
Zenginliğimizi baştan gösteririm ona.
Tamam, göster istediğin. Bir dakika. Zorluk kapalı, tamam.
İyi.
Böyle oyna, tamam mı?
Ben bunu nasıl oynayacağım? O zaman biraz çekilsem olur.
İşte böyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar çok zengin oldum bakın. Hop, ne oldu? Ne görüş gördüm.
Ben de onu gördüm ama yokmuş. Hadi seç.
Bak.
Kim?
Bakın burada şişelerim var tabii ama hepsini de bitirdim. <laughs> O yüzden yok mu sadece bu var.
Şunu şunu aşağı. Tamam.
Gördünüz mü? Arkadaşlar. Bak bunda burası en güzeli.
Burası mı? Emin misin?
Emin değilim. Burada karizmatik şeyler var.
Bakın harita da var. Bakın chestler. Bu ne?
Büyülü büyülü.
Aa evet, büyücü.
Bak sakın koyma. Saldırır.
Evet, dur bir dakika, haritayı gösterelim ona. İşte bakın arkadaşlar. Ops, giremedim. Şuradan harita var.
Haritaya bakalım biz neredeyiz?
Sanırım harita gerçekten doğru bir şekilde yapılmış.
Aga, biz burada mıyız, burada mıyız?
Biz sanırım bilmiyorum.
Dur.
Hiçbir fikrim yok.
Ama ben bilmem gerekli. Aa bak doğu şey var ya. Demek ki biz evimiz bu.
Evet doğru, bir dakika. Ev o mu? Üstünde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane farklı şey var. Bir dakika, 7 tane böyle uçamıyorum değil mi ben burada? Bir dakika İsmail.
İyi.
Ops, giremedim.
Gir lan salak.
Hadi ya pin. Evet, bu mu? Hayır, bu değil. Evler uyuşmuyor ama
Toprak bir ev gördüm sanki.
4 böyle saç. Bir dakika.
Dur aga. Aga aga. Hiçbir şey. Burada topraklar var diye evimiz sanırım.
Bir dakika İsmail. Bilmiyorum neredeyiz. Bilemiyorum. Evet İsmail, chestlerini gösteriyordun. Chestlerin yanına gidelim. Evet, şimdi bu chest'i göstermen gerek. Dur. Şu chest'i göstermen gerek.
Bakın çok zenginim, görüyor musunuz?
Kovaları ne yapacaksın? Kova mı besleyeceksin? <laughs>
Hayır, lav dökeceğim. Sonra da su dökeceğim. Nether portalı yapmak için kolay.
Bu chest'in de o yiyeceklere bak, yiyeceklere acıktım birden.
Bakın şu
Bu ne? Ha, bunları alalım.
tavşan
Vay, güzel. Buraya geçelim. Burada ne var?
bloklar.
Burada vay, bütün zenginliğim burada sanırım İsmail. Bir dakika İsmail. Şunu bakın, İsmail'in çiftliği var. Yani çiftlik değil de hayvanat gibi bir şey işte.
<laughs>
Artık neyse.
Avuçta vereyim onlara. Hiç.
Bilmezdim. Evet, şimdi koyalım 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 bütün hepsini koyamadım. Aa, kaydı. Niye? Şöyle. Ne oldu ya? Bug mı oldu?
Bakın anı.
Koyma, söyleme.
Koy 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 yap yap.
Ellerinde bir problem mi var acaba? Sorun değil. Göster, diğerlerini gösterelim İsmail. Evet, başka ne yaptın? Göster bize evini. Evine girelim şimdi senin.
Tavşan iti. <laughs>
Bu niye o üstünde diye açılmıyor ha?
Bunda bunlar var.
Tamam, şunda da bir şey yok.
Işık, ışık, ışık.
Hayır hayır. Bakın arkadaşlar, şu blok da var. Ah. Bir dakika arkadaşlar. Küçük bir problem var sanırım.
Evet.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir problem olmuştu, onu yaptım.
Evet. Artık game modu açtım. Size bir şey göstereceğim. Onu ben yaptım yalnız. Umarım beğenirsiniz. Orijinalimizde de yani Minecraft Pocket Edition Z3 serisi. Aa, böyle mi iniyor? Tamam. Z3 serisinde de bunları yapacağım. Bu tarz şeyleri. Kapı niyeyse yanlış olmuş. Aç, kırılmadı lan kapı.
Bu bugün.
Ha, tamam. Evet işte böyle şeyler yapacağım. Chestlere böyle tuhaf şeyler koyabilirim.
Çünkü burası bir şato.
Evet şato. Bayağı katları var. Niye? Ellerimi yıkadım ya, şimdi algılamıyor. Kuruttum ellerimi. Aa tamam, algıladı. Evet arkadaşlar işte şuradan bakıp.
Bana ver, ben yapayım.
Bir dakika İsmail. Senin de ellerin öyle. İşte şu chest'te işte bu tarz şeyler var. Öbürsünde de o tarz var. Evet işte altınlar falan. Buraya yeni pek bir şey koymadım. Sonu yani daha bitmedi. İşte yeraltı mahzenleri falan yaparız. Evimiz buradaydı değil mi? Evet.
Şimdi haklı. Komsa.
Dur şunu böyle yapabilirim.
Ma, komsa değil.
Böyle yapmıyor. Aa oldu, işte oldu İsmail. Hani bir dakika. Böyle başka ne yapabiliriz? Evet gösterdiğim gibi o tavşanlar var. Onlara şuradan yiyecek.
Muş.
Evet işte biz de böyle yapabiliriz. Gördüğünüz gibi hepsi geliyor, koşuyor.
<laughs>
İşte şurada dışarıda var bir tane. Onu top alayım. Gelir misin? Tavşan.
Tavşan hayvan eti.
Gelsene.
Tavşan.
Bug'a mı girdi burada? Ha gel, gördü beni sonunda. Bug var sanırım. İsmail böyle.
Bakın versene, ben de oynayayım. Uyuyalım.
Ah benim ellerimi algılamıyor.
Bakın benim ellerim algılıyor. Dur. Dur. Ben şöyle.
İşte bak seninkisi de algılamıyor. Aa hepsini mi dağıttın? Ne yaptın sen? Bu ne burada aşağıda? Delik mi açtın?
Aa.
What the fuck?
Motherfuck bak.
Bug.
Lan düşeceğim acaba, gir lan. Düşmeyiz.
Aa tamam. Oğlum gel. Sen ne yaptın?
Bak bu bak. Bu bug'ı hiç sevmiyorum.
Evet, ellerimi biraz ısıttım. Ha tamam işte bak düzeldi, gördün mü? Bak var. Oraya değil. Evet, ellerimi ısıttım. Şimdi. İsteyen var mı? Vereyim, vereyim, vereyim. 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 İşte çiftleşiyorlar.
Domuz.
Aa, sana birine vurdum. Olmadı. Olmamış. Sana vereyim, sana vereyim. Sana vereyim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hepsi dağıldı. Çok lag var bu serverde. Server.
Star Wars.
Star Wars.
It's breeze.
Evet arkadaşlar, işte böyle. İsmail de size bir seri yapacak ama böyle olmayacak. Bu serinin tanıtımıydı. İsmail'in serisi benim gibi olacak ama o game modu açabilir. Öyle değil mi İsmail?
Aha.
Burada ne var? Burada bir şey yok. Şu müzik kutuları harika.
De bakıyorsun.
Çıkıyor mu ki? What the fuck?
Özür dilerim benden.
Özür dilerim. Aa, çıktı.
De.
Bir dakika sesini alalım. Gördüğünüz gibi güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Güzel olur. Bu da müzik.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye. Videonun sonunu konu.